Minecraft ama
Yürüdüğümüz bütün bloklar yok oluyor kardeşim.
böyle yürüdüğüm zaman yürüdüğüm bütün bloklar yok oluyor. Hem de en sondaki bloğa kadar hepsi yok oluyor. TNT Run gibi düşünebilirsiniz ama alt tarafta başka bir blok yok kardeşim.
Aa!
Vefa neredesin?
Düştüm.
Şimdi Vefa ile beraber yarış yapacağız. Birbirimizi aşağı düşürmeye çalışacağız. En az aşağı düşen kazanır. Bakın ekranın sağ tarafında zaten şey var. Scoreboard var. 2-1 şu anda. Vefa daha çok ölmüş yani. Tamam, biz bunu 0 gibi kabul edelim biz. Hadi başlayalım. Vefa neredesin oğlum? Şimdi Vefa'yı bul. Aha, sanki şurada bir kafa vardı. Bir dakika. Vefa gene mi aşağı düştün sen? Dur bir dakika. Buralarda bir yerlerde spawn olacaksın şimdi sen. Nerede? Aha, arka tarafımda. Gel buraya. Seni aşağı düşüreceğim Vefa. Kaçamazsın. Aha, Vefa kendisi aşağı düştü.
Ya! Ya!
Ne oldu oğlum? Çok mu sinirlendin ha? Ne oldu? Ne oldu ha?
Baba hep aşağı düşüyorum. Senin
Hep aşağı mı düşüyorsun?
düştüm.
Gene mi düştün ya? Oğlum sen niye sürekli aşağı düşüyorsun Vefa?
Düşüyorum işte.
Nerede? Aha burada. Vefa. Aa! Beni mi aşağı atacaktın?
Oynamıyorum.
Bir dakika, beni mi aşağı atacaktın? Ya Vefa sen beni nasıl aşağı atabilirsin oğlum orada? Çok komik yani. Ne yapıyorsun? Aa! Vefa ben de geliyorum. <laughs> İkimiz beraber düştük Vefa. Ah! Bir dakika, siz şu an scoreboard'u görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Vefa! Evet, şu anda 7-3 ben öndeyim. Ama her şey değişebilir. Bir dakika.
Aa!
Vefa oğlum şuradan bir çıkmamız lazım. Burası sürekli her şey yok oluyor burada. Vefa hadi seni düşürdüm. <laughs> Çok kötü bir babayım ya. Yok yok, ben çok iyi bir babayım. Babalar evlatlarını çok sever ama arada bir birazcık şaka da yapabilirler yani.
Yapayım.
Neredesin oğlum sen? Gel buraya Vefa. Bak şimdi şu Vefa'nın gidişine bir bakın ya.
<laughs>
Hadi gel beni düşür. Bak hiç hareket etmiyorum. Bakalım beni düşürebilecek.
Ağaç var burada.
Bu çocuk gene düştü ya. Bu çocuk olmamış ya. Bu çocuk olmamış ya.
Varım.
Evet Vefa şimdi tekrar geliyor bana doğru. Hadi gel bakalım nasıl geleceksin? Bak hiç hareket etmiyorum. Bakalım beni düşürebilecek misin? Ha ne oldu? Hani düşmedim. Hani yine düşmedim Vefa. Aa! Ama bu yaptığın olmaz.
<laughs> Bana ne?
Tamam şimdi sen hareket etme bak.
<laughs>
Aa! Tamam şimdi tekrardan geliyorum. Neredesin çocuk?
Bu ne?
Aha da gördüm seni.
Geçti.
Şimdi buraya geleceksin. Aha.
Ay.
Aha ikimiz de düşmedik Vefa. Allah deme. Ben de düşmedim. Böyle durduğun zaman bloğa bir şey olmuyor, tamam mı? Aklında olsun. Hadi beni düşür Vefa. Hadi beni düşürsene. Aa!
<laughs> Nasıl da çığlık atıyor. Oyunlarda çok sinirlenmeye gerek yok kardeşim. Bu bir oyun.
Var. Var. Al işte. Al.
Ne oldu oğlum?
Sen konuştuğun için
He, ben konuştuğum için ne oldu?
al.
Düştün mü?
Sana güçlü.
Oğlum sen neden yürüyemiyorsun, sürekli düşüyorsun? Bir dakika, nerede bu Vefa?
Sen yapıyorsun. Bu defa düşmeyeceğim.
Müslüman adam pes etmez oğlum. Aha gene düştü. Gözlerimin önünde düştü çocuğum ya. Neredesin oğlum sen? Gene düştü ya. Oğlum neredesin sen?
Evet düşüyor.
Ses ver Vefa. Dur.
Görüyorum seni.
Aha Vefa'yı gördüm.
<laughs>
Tamam. Evet Vefa, hadi gel bak, hiç hareket etmiyorum. Gel beni düşür. Evet, ne yapacaksın şimdi? Çok da boşluk var ha Vefa. Hadi bakalım pro parkurcu. Vay Vefa çok iyiydin. Evet devam ediyor Vefa. Bana doğru geliyor. Gel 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 gel. Gelsene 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 Vefa. Çocuk bir gelemedi bana ya. Nereye gidiyorsun oğlum? Aha ben de sana.
Geliyorum işte.
Aa!
Geldim.
Vefa neredesin?
Düştüm.
Tekrar geliyorum. Düştün mü? O zaman aha. İşte Vefa burada. Hadi bakalım Vefa, seni bir düşüreyim de gör bak şimdi. Allah. Ya ikimiz de. Kaç kaç şu an? 15-16. Yok şu anda 16'ya 7.
Sen de.
Sen benden 2 kat daha fazla ölmüşsün. İşte Vefa pro parkurcu.
Oh.
Ya bu çocuk olmamış olmamış olmamış.
Ya beni çıldırtma.
<laughs>
Beni çıldırıyorsun. Bak şimdi oraya geleceğim.
Ha ne olacak gel. Ne oldu? Ha ne oldu? Sonra? Aha!
Al işte.
Ne demek al işte? Kendi kendine düşüyorsun sonra al işte diyorsun. Aha Vefa tekrar doğdu. Hadi Vefa. Oğlum birbirimizi indirecektik. Sen parkur oyununa çevirdin bunu ya. Aa. <laughs> Vefa yine gitti Vefa.
Al hep konuşuyorsun işte.
Tamam bak. Aa. Ama Vefa sen de bu kadar ölmezsin ama ya.
Ben oynamayacağım. Oynamayacağım.
Aha Vefa benim arkamdaydı. <laughs> Çok komik oldu Vefa.
Oynuyorum.
Hadi gel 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 gel, geçsene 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 Vefoy. Hani o sudan çakal bulmuşsun yöntemini tabii. Hayır. Haha ben de sudayım. Ne olacak şimdi? Gel buraya.
Aşağı düş.
Allah. Aha da geliyorum.
Gelmeyeceğim.
Aa. Tamam bak suya girdim. Su çok mantıklıymış. Evet sudan gidebiliriz kardeşim. Su çok mantıklı. Doğru bak, karadan Vefa çözmüş işi. Oğlum sürekli aynı yerde doyuyoruz ve sürekli bu bloklar gidiyor. Yeter artık. Sen neredesin bir dakika? Bana bir kendini bir gösterir misin? Aha nerelere gitmiş. Tamam oğlum geliyorum bak.
Allah!
Haha Vefa da düştü. Evet Vefa, şimdi bakalım o doğduğun yerden çıkabileceğin mi? Hadi Vefa, hadi Vefa. Aha da önüne. Allah de be.
Seni Allah!
Evet bakalım Vefa nerede? Aha Vefa karşımdasın oğlum. Hadi bakalım. Bu arada 23'e 13. Hala sen benden 10 tane daha fazla ölmüşsün Vefa. Yani şu anda oyunu ben kazanıyorum biliyor musun? Evet şimdi Vefa ile yeni bir yerdeyiz. Vefa şimdi senin etrafını sarıyorum. Göreceksin sen.
Gel buraya, gel gel gel. Oha, işte bu.
1-0. 1-0.
Ne 1-0 oğlum, seni yenmekten usandım ya.
Ya 1-0.
Kaç kere aşağı düştün sen?
1-0.
Ya ne 1-0 oğlum, Allah Allah, neredesin? Gel buraya, sana şimdi ben 1-0'ı göstereceğim. Önüne önüne kıracağım senin. Ah. Aha. Aha. Aa!
<laughs>
Bana bebek dedi, düşünebiliyor musunuz? İnsan babasına bebek der mi ya?
Der.
Nasıl der? Gel buraya, şimdi seni ben mahvettim.
Şimdi görüyorum. <laughs> Ya.
Aha. Gel buraya Vefa. İşini bitirdim oğlum.
Kaçtım ben de.
Gel buraya. Nereye kadar kaçacaksın? Aa! Gel buraya, gel gel buraya. Vefa, Vefa. Aa!
Ya oynamayacağım.
Gitti. Koca koca oğlan düşüyor.
Kaç kaç.
Koca koca oğlan.
Kaç kaç. Kaç kaç.
5-5 berabereyiz.
Tamam şimdi.
O zaman şimdi düşen kaybeder. Tamam mı? Berabereyiz şu an 5-5 bu haritada tabii. Hadi bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Kesinlikle düşmemem gerekiyor. Aa, hayır ama bu haksızlık.
Ben de.
Ya ama böyle olmaz Vefa, birbirimizi itmeyeceğiz. Birbirimizi önüne düşecektik oğlum. Yanlış yapıyorsun. Bak ya oğlum.
<laughs>
Nerede bu çocuk? Dur şurada bir turuncu bir kafa gördüydüm. Aha da Vefa, yaktım seni oğlum, gel buraya. Aa.
Allah! Kaç kaç.
<laughs> Vallahi Vefa şu anda 9-7 sen yeniyorsun.
Kaç kaç.
Tamam şimdi seni ben bir aşağı atayım da hıncımı alayım. Kaybettim maalesef. Vefa kazandı ama olsun.
İyi bak.
Aha, aha kaçıyorsun ha? Nereye kaçıyorsun oğlum? Allah! Çok sinir oldum. Nereye kaçtın sen?
Şurada sarı bir kafa gördüm.
Sarı bir kafa mı? O sarı kafa benim kafam değil oğlum. Benim kafam turuncu.
Aa, orada bir turuncu kafa gördüm.
Nerede buldun oğlum turuncu kafayı?
Ayağım. Aa! Buraya bak.
Ahan da seni buldum. Ya Allah.
Vuracağım, vuracağım.
Hayır! Neden vurdun gene?
Şamından bana vurdum.
Allah'ım tek başıma kaldım burada.
Aa. Buradayım.
Hayır gene ya yeter artık.
Buradayım. Şavuyor.
Sinirlerim bozuldu ya. O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim kardeşim. Abone olup likelamayı unutmayınız lütfen.
Baba. Baba.
Allah'a ısmarladık.
Baba.
Ne?
Sana bir şey diyeceğim.
Sen bana ne diyeceksin? Senin yüzünden oyun oynayamadım zaten.
Aşağı düştüm.
Kendinize iyi bakın.